Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle dünyanın da ortak sorunu hale gelmiş, bizim ülkemizde de birçok kayıplarımızın olduğu ve hızla yayılan koronavirüste alabileceğiniz tedbirler hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar dezenfekte olayını ele alacak olursak, bunu dışarıda açık mekan olmadığı için kendiniz de pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Önce bunun hakkında bilgi vereceğim. Daha sonra da içeri giren havanın süzülmesiyle polen filtresinin değişimiyle alakalı bilgi vereceğim. Araçlarınızı arkadaşlar dışarıda dezenfekte yaptırma imkanınız yoksa herhangi bir temas ettiğiniz yerlerin bu şekilde arkadaşlar poşetle veyahut da eldiven giymenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eldiven giyemiyorsanız da temas ettiğiniz vites kolu, el fren tabancası, direksiyon simidi gibi malzemelerin, parçaların dezenfektesini kolonyalı mendille her bindiğinizde arkadaşlar silerek yapabilirsiniz. Bunun haricinde asıl önemli olan aracın içine giren havanın süzülmesi. Bunu da aracınızın içinde bulunan kabin filtresi yapıyor arkadaşlar. Yine kabin filtrelerinizi değiştirmeniz ve bu havanın e, su damlacıkları yoluyla virüsün aracınızın içine girmesini e, önleyebilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar filtrelerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi iki çeşit. Yine düz filtremiz arkadaşlar. Şu şekilde de e, şeffaflığından anlayabilirsiniz. Herhangi bir karbon malzemesi bulunmadan e, kartondan yapılan bir filtre. Gördüğünüzde karbonlu filtre arkadaşlar. Bunun süzmesi yaklaşık aralarında yüzde elli gibi bir fark var. Bu filtre daha iyi süzüyor. İçinde karbon parçacıkları olduğu için sağlığınız için daha önemli. Yani yine bunların değişimlerini arkadaşlar bu ara çok sık bir şekilde yapabilirsiniz. İçeri giren havayı bu şekilde temizleyebilirsiniz. Sağlığınızı da bu şekilde muhafaza edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, <clears throat> herhangi bir çamaşır makinesiyle dezenfekte işlemi, silme işlemi gerçekleştirmeyin. Bu sağlığınız açısından çok zararlı olacaktır. Hem de e, aracınızın parçalarının yüzeylerine zarar verecektir arkadaşlar. Yüzeylerde boya atması, e, parçaların deformasyonu gibi e, şeylere sebep olacaktır sonuçlara. Bunu kesinlikle yapmayın. Hiçbir şey bulamıyorsanız, kolonya bile bulamıyorsanız arkadaşlar, limon gibi, portakal gibi içinde sitrik asit bulunan ve insan sağlığına kesinlikle zararı olmayan meyvelerle bunu gerçekleştirebilirsiniz. Nemli bir beze limonu sıkarak buraları silerek dezenfekte işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bunu, böyle, bu şekilde de virüsten kendinizi muhafaza edebilirsiniz. Yine bu tarz parçalara şu şekilde arkadaşlar katmanlar yaparak koltuk poşeti, Temas ettiğiniz yerlere. E, naylon arkadaşlar poşetler e, mevcut. Yine bunlardan sararak temas ettiğiniz yerlerden kendinizi muhafaza edebilirsiniz. Dediğim gibi eldiven giyebilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Bu şekilde de kendinizi daha iyi koruya, koruyacaksınızdır. Muhafaza edeceksinizdir. Şimdi polen filtresi değişimini de göstereceğim. Araçtan çıkan polen filtresini de göstereceğim sizlere. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi araçtan çıkan polen filtremiz ve bu polen filtremiz karbonlu gördüğünüz üzere. E, bu da yeni karbonlu filtremiz arkadaşlar. Şimdi bu filtremiz de bayağı bir pis durumda. Yani bunda gözükmeyen de e, dediğim gibi dışarıdan hava yoluyla, su damlacıkları yoluyla e, bulaşan virüslerin e, taşıyan maddeler de mevcut. Yine bunlar da e, kaloriferi açtığınızda içeriye solunum yoluyla size e, geçecektir. Aracınızın kaloriferini arkadaşlar e, öncelikle direkt yüzünüze değil de camlara vererek ufak tedbirler, önlemler alabilirsiniz. E, çok fazla süratli bir şekilde fanlarını çalıştırmayın arkadaşlar. En düşük seviyede çalışsın ve camlara veyahut da ayaklar gibi e, solunum yolunuzdan mümkün olduğu kadar uzak yerlere vermeye çalışın. Bu şekilde ufak tedbirlerle kendinizi bu e, virüsten muhafaza etmeye çalışabilirsiniz. Şimdi bu araçta polen filtresi değişimini de göstereceğim sizlere. Polen filtremiz sağ tarafta. Aracımız Golf beş. E, bunun değişimini de göstereceğim ve karbonlu filtre takacağız. E, çünkü bu karbonlu filtreler hem daha uzun ömürlü ve hem de arkadaşlar havayı bu polen filtrelerine göre yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde kırk daha temiz bir şekilde süzüyor. E, sağlığınız için çok daha önemli. Şimdilik herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi e, Golf beşimizde polen filtresi değişimini de göstereceğim. E, eskisi ve yenisi arkadaşlar. Yine polen filtremizin yerisi de şöyle. Evet, gördüğünüz gibi şu an kabini görüyorsunuz. Polen filtremiz buraya geçiyor. Onun takılışını da şimdi göstereceğim. Polen filtresini takarken e, varsa kolonyayla, sprey yoluyla arkadaşlar polen filtrenize sıkıp içeri giren havayı bu şekilde e, hem de polen filtrenizin arkadaşlar temas yolu oluşan virüslerden arındırabilirsiniz takarken. E, kolonyalı e, spreyli parfüm sıkarak bu şekilde de önlem alabilirsiniz. Yine kabinin içine de aynı şekilde sıkarak ıslak bir mendille silinerek bu önlem artırılabilir. E, sağlığınız açısından çok önemlidir. Çok ufak gözüken ufak tedbirler ancak sağlığınızı büyük ölçüde etkileyebilecek etkenlerdir bunlar. Şimdi polen filtremizi takacak olursak, evet arkadaşlar, polen filtremiz şu an takılmış durumda. Şimdi onun kapağını da kapatacağım.
Evet. Kapağını da taktık arkadaşlar. Ee, çok zor değil gördüğünüz gibi. Ee, bu kapak sürgülü. Şu şekilde çıkarak tekrar aynı şekilde sürgülü olarak geçiyor. E, çoğu polen filtresini pratik olarak kendinizde açık bir yer bulamazsanız bu şekilde değiştirerek önlemler alabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, sağlığınız için e, çok önemlidir. Bunların değişimini e, özellikle de bu gündemde, bu ortamda çok sık yapmanız ve dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdilik herkese iyi seyirler.